Burada da gene birbirlerine denk geldiler. E, G K iki bir, iki bir yaptı. Değil mi sorun? iki bir oldu.
Evet, iki bir. Carillo şu anda oyunun en fazla hasar atan oyuncusu konumunda, dört yüz otuz altı hasarıyla birlikte Twisted Mind oyuncusu Easy çevresinden geçen altmış sekiz kadrosuna doğru mermileri yolladı ama herhangi bir hasar almadı altmış sekiz oyuncusu. O da buraya doğru deneme yapmak isteyecek mi diye bakıyorum. Easy kulübe içerisinde Dummy birazcık daha çevre kontrolünü sağlıyor şu anda.
Alan dışarısında da gladyatörlerle Box Gaming arasında bir savaş daha var. Bir oyuncuyu yere çekmeyi başardı gladyatörler bombayla. Biraz daha avantaj onlarda.
Hey. Kuang Tixie'yi yakaladı bu arada. Şimdi Gladyatörlerle Box Gaming arasında da bir savaş var. Kuzey bölümünde haritanın. Reject oyuna veda etti. Tixie yerde. Box Gaming bakalım gladyatörlere doğru yaklaşmak isteyecek mi? Bir sis bombası gönderip, evet yani bir sis bombası gönderip şu anda e, hemen güney bölgesini kapatmak isteyecekler.
Box'ın içeriye gitmesi lazım. Alan dışındalar.
En azından biraz daha ileriye doğru çıkmak isteyecekler. Easy altmış sekizden bir oyuncuyu düşürmeyi başardı. Sunan ve Zink bakalım durumu toparlayabilecek mi? Zink'in elinde D B S olduğunu görüyoruz. Şimdi Easy'ye doğru yaklaşacaklar. Easy kolay bir skor olabilir. Sunan Easy'yi yakalamıştı. Skor garantisi geldi Zink tarafından.
Rolkis'e de geliyor atışlar. Rolkis de gitti.
Rollkist'e gidince Twisted Mind ekibi de on ikinci olarak oyuna veda ediyor. Ve Alpha yedi geldi.
Alpha yedi.
Zink tek başına. Zink tek başına. Elinde D B S'i var. Mükemmel bir bomba geldi oraya diye gördüm. six to eight on birinci olarak oyuna veda etti. Evet, Carillo'nun atmış olduğu bomba Zink'i yakaladı. Alpha yedi altı skorla birlikte burayı temizleyip güney bölgesinde çevresini de boşaltıp temiz bir bölgeden oyuna devam edecek.
Güneye yöneldiler. Normalde bizim hemen e, yan tarafımızdaydı. Yani Infinity'nin olduğu bölgelerdeydi. Oranın dolu olduğunu, yoğun olduğunu gördükten sonra, güneydeki silah seslerini de gördükten sonra oraya oynamayı tercih ettiler. Doğru bir taktik yaptıklarını düşünüyorum. Box Gaming'in içeriye doğru gitmesi lazım ama işte oynarları çok fazla yok. Yeni alan hem bizi hem Vampire'ı alan içerisinde tuttu. İyi yerde kaldık. İşte burada Infinity'ye karşı güzel bir savunma yapmamız lazım. Çünkü en tehlikeli pozisyonda, yani bizi rahatsız edebilecek pozisyonda Infinity var. Belki gladyatörler de o bölgeye doğru yönelilebilir. İşte burada birazcık dışarıdan gelecek atışlar bizi de koruyabilir. Dikkatli oynamamız lazım. Baygın vermememiz lazım burada.
Falcon oyuncularını görüyoruz. Doğu bölgesinden ileriye doğru oyunu açmak istiyorlar. Karşı taraflarından da hemen güney bölgelerinden de iki oyuncuları onlara doğru mermilerini yolladı. Doğu bölgesinde şu anda iki tane ekip, G K ve Falcon alanın içerisine doğru hamle yapmak istiyor. Action tek kalmıştı. Erken dakikalar içerisinde hala alanın içerisinde tek başına yaşamaya devam ediyor.
Vampire bize kafa atılabilecek o bölgeyi net görüyor. Box oraya doğru ilerlemeye çalıştığı anda direkt Vampire'ın bulunduğu ev grubu oradan skorları topladı. Box Gaming de elendi.
Ragnar Akser'i düşürdü. Tony Gosu skorunu almıştı son olarak Wax Gaming'den. G K kadrosu yedi skorda. Şimdi Falcon'a doğru mermiler gelecek. Hope ve Satan ikilisi de yakına kadar gitmeyi başardı. Satan Akser'i düşürmüş olsa da sekiz Hopsu'yu yakalayarak takası almayı başardı. Sonrasında G K oyuncularının çok ciddi bir avantaj sahibi olduğu bu savaşı kazandığını görüyoruz. Team Falcons dokuzuncu olarak oyuna veda ediyor. G K on bir skorda. Çok agresif bir mücadele geçiriyor onlar. Fireflux'a doğru gelen bu arada gladyatörler var. Yerde gladyatör oyuncuları söz konusuydu. Geldikleri gibi eğlendiler.
Çok çabuk elendiler. Çok çabuk elendiler.
Geldikleri gibi eğlendiler gladyatörler sekizinci olarak. Infinity yedinci olarak oyuna veda ediyor. Biz de buradan üç skor puanını hanemize yazdırmış olduk böylelikle.
Çok iyi oldu bu. Şu anda tamamıyla sırtımız temiz kaldı. Alter Ego'nun üzerine de Schweppes'in atışları söz konusu. Yere çekmeyi başardı bir oyuncuyu.
Savunmamız beş saniye sürdü orada. Çok etkili bir savunmayla gladyatörleri durdurduk. Satan ekranlardaki isim Doğu bölgesinde G K'de yoluna devam ediyor. Şu anda oyuncu kaybeden aslında çok fazla ekip yok. S T'de yalnızca bir oyuncu var. Onun dışında hayatta kalan beş takımın da dört oyuncusunun kaldığını söyleyebiliriz. Ravenclaw Potato'yu yere çekti. Alter Ego ve Vampire arasında bir savaş var. Şu anda Alter Ego'dan iki oyuncu yerde. Schweppes ilk skoru almayı başardı. Vampire kadrosundan Schweppes şimdi bakalım ikinci skoru çıkartabilecekler mi Fnatic'i? Birazdan alacaklardır. Okta ileriye doğru sis bombalarını gönderiyor ama tabii artık çok çok geç. Schweppes'e doğru sis bombası içerisinden denemeler geldi.
Okta orada birazcık Vampire'a zarar verebilse, en azından bir skor garantisini kopartabilse bizim çok işimize gelecek. Yani alanın doğusu şu anda G K'in kontrolünde, batısı bizim kontrolümüzde, kuzeyi de Vampire'ın kontrolünde.
Hayır. Güneyde Alpha yediyi.
Güneyde de Alpha yedi. Yani hiçbir takımda da kayıp yok. G K'den şu an sadece bir oyuncu yerde kaldı. Onu da takım arkadaşları kurtaracaktır diye düşünüyorum.
Dikkat etmemiz lazım. Solkay açıkta, Rosemary. Solkay'a doğru bakıyor. Dikkat etmemiz lazım. Son anda Solkay. Son anda. Rosemary orada belki erken göndermiş olsaydı atışlarını Solkay'ın yere düştüğünü görebilirdik.
Yeni alan gelmek üzere, alan dışı kaldık.
Oo, herkesin hareket etmesi lazım. Sadece biz değil, bütün ekiplerin hareket etmesi lazım. Şu anda alan içerisinde olan kimse yok.
Sanırım bulunduğumuz... Yok, biz alan dışı kalmıyoruz sanırım. Ee, bir tane ev alan içerisinde kalıyor. Biz avantajlı kaldık.
Stone Revo skorunu almayı başardı. Alpha yedi'de bir oyuncu kaybı var artık. Nokta Tony'yi yere düşürdü. Schweppes atmış olduğu bombayla Rosemary yere çekti. Şimdi Schweppes ileriye doğru ağaca doğru yanıcısını gönderdi. Okta ona doğru koşuyor ama Schweppes arkadan gelen mermilerle birlikte Okta düşürülünce Alter Ego gibi altıncı olarak oyuna veda ediyor.
Bizim ön, önümüzde bulunan, yani Soules'ın önünde bulunan evler, şu anda boş gözüken evler alan içerisinde. Bu da tek alan içerisindeki ev grubu. Buraya geçeceğiz birazdan. Geçtiğimizde de e, umarım galibiyete erişebiliriz. Çok güzel bir yerdeyiz.
Action'a doğru bu arada hızlı bir hamle gelebilir diyecektim ama Stone oyuncuyu yakaladı. Oyuncunun skor garantisi de geldi Vampire kadrosuna. Bakalım oradaki kulübe alınabilecek mi? Kulübe alan içerisinde bile değil.
Şimdi Action üzerine doğru geldi.
Action, action.
Mükemmel bir hamle. Hem Ragnar'ı düşürdü hem Ov'u düşürdü. Çıktı, Satan'da mı yakalayacak yoksa?
Satan'ı da bitiriyor.
Action neler yapıyorsun? Hemen kendisini attı kulübenin içerisine doğru. Hemen attı kendisini kulübenin içerisine doğru. Kulübe alanın içerisinde mi bu arada? Ucundan da olsa evet.
Sanırım ala-, evet alanın içerisinde.
Action bombayı bıraktı ağacın arkasına doğru. Satan Action'a doğru koşmak zorunda. Satan Action'ı yakaladı, takım arkadaşlarının intikamını aldı ama Action burada G K'den çok şey aldı.
Tek kaldı. Lutz düşürdü Carillo'yu.
Çok şey aldı.
Lutz Carillo'yu düşürdü. Skor garantisini almaya çalışıyoruz. Carillo'ya isabetli mermiler gelmeye devam ediyor. Mafioso yanında takım arkadaşını kurtarmaya çalışacak ama durumu çok zor kaldı Alpha yedinin. Fireflux'ın atışları orada çok etkili oluyor şu an.
Alpha yedinin çok sıkıştığını söyleyelim.
Vampire da tarla içerisine girdi. Birazcık Vampire'a da bakmamız lazım.
Ravenclaw bu arada Mafioso'yu düşürdü. Carillo canı azdı. Şimdi yeniledi canını. Stont Mafioso skorunu aldı. Carillo skoru da alınınca Alpha yedi de oyuna veda ediyor. Artık son üç ekipteyiz. G K oyuncusunun pozisyonu biliniyor olsa gerek orada çıkan çatışma sonucunda.
Alanı bir batılı verirse bitti bu iş.
Soulles mermileri gönderdi Ravenclaw'a doğru. Bir sonraki güvenli alanı görmemize de artık yalnızca beş saniye var. Satan'a doğru bombalar geliyor şu anda Vampire kadrosundan. Satan önüne sis bombasını gönderdi.
Bize verdi alanı. Bize verdi alanı. Alanın çok dışında sayılmayız. Önce onlar alanın içerisine sürünmek zorundalar. Sürünürken yakalama şansımız olabilir.
Yani şu anda aslında kimse alanın içerisinde değil ama Fire Flux çok daha yakın alanın içerisindeki konuma.
Biz daha avantajlıyız şu anda. Etkili bombalar olabilir. Biz çünkü teçhizatlarımızı harcamadık. Sadece Gladyatör'e karşı iyi bir savunma yaptık. E, Vampire orada e, Alter Ego ile çok fazla savaşa girdi. Bizim bombalarımız kalmış olması gerekiyor ki Soulless'ta şu anda iki tane bomba duruyor.
Sis bombaları geldi. Sis bombaları sonucunda şu anda tarlaya doğru araçlarla birlikte hamlemizi yapmış durumdayız. Satan tek başına ilerlemeye devam ediyor. Kecth ve Soulles ikilisi şu anda indi araçlarından. Oradaki saman balyası arkasında kaldık. Solkay, o da kendisini tarlada.
Farklı açılardan sıkıştırdık. Artık bu skorları toplayacağızdır.
Solkay bombayı gönderdi şu anda Vampire kadrosuna doğru. Vampire kadrosuna doğru bombayı gönderdi. Tam olarak Schweppes'ten bir hasar yok.
Bütün alan kontrolü bizde. Sadece bir kırk beş saniye hiç düşmememiz lazım. Çünkü alan kapanacak.
Satan sürpriz yapabilir. Satan sürpriz yapabilir bu arada. Kecth ve Soulles. Satan'ın önüne umarım ki çıkmaz. Orada Satan'ın umuyorum ki bir açısı olmaz.
Yani Vampire biliyor Satan ama biz orayı tam bilmiyoruz. Yani Tony K onu bir yakalasa çok güzel olacak. Bize zarar verme ihtimali daha fazla çünkü. Solkay'ın bombası çok iyi.
Solkay Stont yakaladı. Böylelikle açılışı yaptık. Devamı gelmeli artık.
Schweppes'i de düşürebilir.
Solkay bir bomba daha gelecek şimdi. Latsa pişiriyor bombasını. Schweppes'in yalnızca bir canı var.
Çok büyük bir şanssızlık. Schweppes şimdi canını yeniledi. Solkay hamlesini yapacak. Solkay Schweppes'i de yakaladı.
Solkay!
İki oyuncuları yerde şu anda ve bu oyuncuların kaldırılması imkansız. Yanıcısına gönderdi şimdi Solkay. Ravenclaw Soules'ı yakaladı. Onda pozisyonu artık açığa çıktı.
Keş düşürdü Şiveps'i.
Catch. Schweppes ve Stone Score garantisini aldı. G K oyuncusu da yakalandı şimdi Tony K tarafından. Catch bir oyuncuyu daha yakaladı. üçe bir pozisyon. Fire Flux galibiyete gidiyor. Fire Flux günün üçüncü maçında galibiyeti almayı başarıyor.
Galibiyet geldi.
Onlar All-Star'ın şampiyonuysa biz de Avrupa şampiyonuyuz.
Çok şükür, çok şükür çok güzel bir oyun sergiledik. Galibiyeti almasını bildik. Orada bulunduğumuz alanın ufak bir kısmı alan içerisinde kaldıktan sonra çok doğru oyunlar, skorları da bırakmadık. Hepsini topladık. Galibiyeti almayı başardık. Fireflux'ı temsilcimizi kutluyoruz.